Selamünaleyküm. Egea İstepne avadanlık sabitleme vidaları. Çeşitleri bol. Şimdi tek tek vidaları video yapalım istedik. Boyutlarına göre, metriklerine göre. Şimdi bunu farklı arabalara da uygulamak isteyen oluyor. En azından bilgilendirme videosu olsun dedim. Egea'larda bunlar 4 ya da 5 çeşit. Civata boylarına göre değişiyor. Kafalar hep aynı, sabit. Sadece civataların boyları farklı. Onların da çeşidini ancak şase numarasından tespit edebiliyoruz. Veya elinizde eski kırığı varsa civata boyundan tespit edebiliriz. Ama hiç gerek yok. Şase numarasını verdiğinizde araca uyumlu, uyumlu değil hepsi meydana çıkıyor. Şimdi tek elle yapacağım için çok profesyonel videocu değilim. Onun için şöyle bu arkadaşın boyuna bakalım. Buradaki tavandan diyelim. Tavan kabul edelim. Civata boyuna 17,5. Civatanın ucu bu üründe 17,5 geliyor. Yani şu dibinden metreyi dayadığımızda civatanın ucuna şurası 17,5. Kumpaslamıştım ben bunu. Metrik 8'dir civatası. Hiç kumpasla tekrar almaya gerek yok. Ama illa ben görmek istiyorum diyene de WhatsApp üzerinden atarım. Şurası metrik 8 civatası. Şimdi bunları farklı arabalara uydurmak istiyor bazen insanlar. Biz genelde Egea'ya sattığımız için bunu benden Opel için alan oluyor. Tabii farklı boylarını. Arabaya ölçtürtüyoruz, arabadakinin civata boyunu ona göre veriyoruz. Bu 17,5 olan Egea'nın havadanlık istepne sabitleme civatası. Bu birincisi. Şimdi arka arkaya videolarını paylaşacağım hepsinin.